Selamünaleyküm arkadaşlar, ben YakutPasa, yeni videoma hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Empire Total War serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Allah izin verirse arkadaşlar bu otuz birinci bölümümüz olacak bu serimiz inşallah.
İleri marş.
Evet. Şimdi her zaman gibi kısaca özetlemek istiyorum. Önceki bölümde ne oldu, ne yaşandı. Önceki bölümde arkadaşlar biliyorsunuz ki Rusya'ya karşı gereksiz yere bir bölge kaybettik.
Birlikleri savaşa hazırla.
Neden gereksiz yere? Çünkü arkadaşlar burada düşmana karşı savaşacağımıza ordumuzu geri çektik. Çünkü kendime güvenemedim. Ama sonradan pişman oldum ama arkadaşlar pişman olsam da neye yarar, bölgeyi kaybettik. Sorun değil arkadaşlar, sorun değil. Geri ele geçirebileceğimizi düşünüyorum ama tabii oradaki bulunan ordumuza takviye göndermemiz lazım. Şimdi burada devam kuşatsak fena olmaz. Pes ederler mi? Sanmıyorum. Hmm. Burada direkt otomatik savaş yapsak yanlış olur gibi düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar generallerimiz, paşamız daha doğrusu fazla tecrübeli değil. Gereksiz yere kayıp veririz burada. Bana arkadaşlar bu ordu lazım da onun için düşük kayıp, yani daha az kayıp vermek için buradaki savaşı kendim yöneteceğim. Ama ilk önce başka şeyler daha yapmamız lazım.
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Mesela arkadaşlar biliyorsunuz ki önceki bölümde Perslere karşı burada savaştık Yerevan'ı savunmak için ve gerçekten de savunabildik. Arkadaşlar düşman bize fazladan kayıp verdi. Biz onlara kayıp verdik ama arkadaşlar eninde sonunda kazandık. Evet, şimdi buradaki birimlerimize takviye veriyorum. Hepsine vermek istemem, doğru söylemek gerekirse. Birkaçını iptal edelim. Evet. Çünkü birkaç birim birleştirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle, çok güzel. Şimdi birimlere takviye verebiliriz. Şimdi buradaki ordumuz doğru Bağdat'a yol alsın.
Lordum.
Evet, Bağdat'ı kuşatalım.
Saldırın!
Galiba buradaki savaşta kendim yönetirim diye düşünüyorum.
Kuşatmaya başlayın.
Evet arkadaşlar.
Kuşatma başladı.
Şimdi, şimdi başka bir şey var mıydı yapılacak? Sanmıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk önce amacımız, um, dur bir unutmadan buraya görev verelim. Birim yetiştirmeler için. Um, bu orduya ne lazım olabilir? Biraz daha süvari, biraz daha başı bozuk. Evet. Başı bozukları Yaşa şehrinde kuş, um, diyemedim. Eğitebiliyor muyum? Evet. O zaman eğitelim arkadaşlar şimdilik bir tane. Önümüzdeki tur bir tane daha eğitiriz. Buradan da arkadaşlar bizim deli süvarilerini ararız ve doğru Galitsia'ya gideriz. Galitsia'nın Poldavyan bölgesine. Evet, Löwe kuşatı ele geçiririz inşallah.
Şimdi ilk önce arkadaşlar Bağdat'ta savaşmak isterim. Ruslar karşı sonra savaşacağız. Buradaki savaş çok önemli çünkü. Siz de öyle düşünecektiniz, düşüneceksiniz kesinlikle diyemedim gene.
Yerleşim yeri kuşatıldı. Birlikleri savaşa hazırla.
Şimdi düşman sayıca bizden fazla değil, biz onlardan sayıca fazlayız. Düşmanın doğru düzgün karşılık verecek birimi bile yok. Ama bizim de fazla güçlü bir ordumuz yok. Başı bozuklardan oluşuyor çoğunlukla. Yani birkaç tane cemaat yeniçeri daha bulunsaydı güzel olurdu ama sorun değil, biz bunları burada yeneriz. Evet arkadaşlar, hadi bakalım kazamız mübarek olsun ya. Burada inşallah zaferi alırız ve Perslere barış anlaşması imzalatırız. Evet arkadaşlar, çünkü artık yeter yani, savaşmak istemiyorum Perslere karşı. Daha doğrusu İran'a karşı. Ama yok, zorlarlarsa kendilerini, derlerse ben savaşmak istiyorum, iyi o zaman savaşırız. Tabi orada bir ordu var beni rahatsız eden şu anda. Orduyu bir zaman önce yok edemedik. Orada geziniyor da. Artık ileriki zamanlarda yok etmemiz lazım. Eğer ki devam savaşmak isterse tabii ki. Şimdi toplarımızı arkadaşlar en ön sıraya yerleştiriyorum. Daha doğrusu tepe var mı? Yok. O zaman en ön sıraya. O burada maalesef merdiven gibi şey var. Nasıl diyeyim, yükseklik mi deniyor? Onun için orada kuramıyorum topları. Tamam. Başı bozuklar en ön sırada bulunacak. Dur bir yanlış. Bunlar şöyle gelsin. Bizim cemaat şöyle gel. Deli süvariler de genelle beraber şöyle gelsin. Evet, hadi bakalım. Ateş edin içeri doğru. Siz de hadi bakalım. Süvarilerimizi en önden gönderiyorum arkadaşlar. Oo, pis vurdu valla. Çok güzel vurdu. İyi nişan aldı. Gerçekten helal olsun. Evet arkadaşlar, gerçekten helal olsun. Biraz sesi fazla mı gel açık yoksa bana mı öyle geldi? İnşallah ses yankı yapmıyordu. Evet, yavaş bir şekilde görevlendirelim arkadaşlar ilerlemesi için bu birimlerin. Şöyle. Düşman toplarını inşallah en hızlı şekilde indiririz. Ben biraz ne olur ne olmaz diye arkadaşlar ekran sesini kısıyorum. Ses yankı yapmasın diye. Bizim toplar ateş etti ama fazla bir kayıp verdiklerini şu anda görmüyorum. Biraz indirmişler, evet. Hadi bakalım. Biraz hızlı doldurun ya. Bu topçu ocağının bayağı bir deneyim toplaması lazım arkadaşlar. Burada hızlı doldurabilmek için topları. Tamam, bunlara dalındı. Çok güzel, bunlara rahatsızlık verdik biraz. Şimdi bunlara da rahatsızlık verelim. Arkadaşlar ateş etmesinler diye. Çok güzel, tamam.
Burada düşman topçu ocağını kaldırdık ortadan. Bir tane daha var mıydı? Ateş eden bir tane daha varmış gibi geldi bana ama. Allah Allah. Gözümden bir tane kaçtı mı yoksa? Yo. İki tane diye hatırlıyorum ben. Takviye geliyor. Düşman takviyesi geliyor. Gelsin. Sorun yok, gelsin. Şimdi bunları yedik. Süvarileri arkadaşlar ben dışarı alıyorum. Burada birine ateş edildi ama kime? O o o içeri bayağı bir ateş edildi ama bir zarar verildiğini görmedim. Evet, bir zarar verildiğini görmedim şu anda. Bunlar niye ortaya çıktı birden, yoksa bana mı öyle geldi? Olabilir. Düşman süvarilerine de ateş ediliyor değil mi? Evet. Tamam, süvarilerimiz yerini aldı. Başı bozuklar da yavaş bir şekilde ilerliyor. O bunlar artık saklanmıyor niyeyse. İlginç. Şimdi arkadaşlar bu birimlerimizi buraya alalım. Bunlar yavaş yavaş düşmana ateş etmeye başlasın. Şöyle. Birazdan başı bozukların hepsini arkadaşlar bir noktaya... Oo. Dikkat edin oğlum ateş ettiğiniz yere ya. Böyle hatalar görmek istemiyorum sizden. Yapmayın etmeyin. Allah korusun gereksiz yere kayıp veririz ya. Gelin bakalım siz buraya. Deliler. Deli deli davransanız ne güzel olur ama ben deli deli davranmanızı istemem. Doğru doğrusu. Bizim toplar nereye ateş ediyor abi ya? Ah şöyle. Şimdi bizim başı bozuklar dalıyor. Süvarileri buraya alalım. Cemaatler bunlara geçsin abi. Aa, burada birimleri bunların üzerinde görevlendirelim. Evet. Bunları da arkadaşlar ateş edildi. Bizim deli süvariler tarafından, tamam. Bunlara ne oldu birden de geri çekilmek istiyor? Allah Allah. Şimdi saldıralım arkadaşlar. Aa, burada da bir tane topçu ocağım var. Ay bunlar kaçanmış. Yok, karıştırdım ben. Saldırın bakayım siz şunlara. Bizim deli süvariler bunları rahat bir şekilde halleder diye düşünüyorum. Maalesef menzile doğru düzgün girmediler. Dur bakalım şöyle gelsin bizim birimlerimiz burada. O cemaatler bayağı bir içeri daldı. Bizim deli süvariler de daldı. Çok güzel, çok güzel. Her bölüm arkadaşlar, bilmiyorum siz de fark ettiniz mi? Her bölüm bayağı bir asker can veriyor arkadaşlar. Abi, abo!
Ya ne yapma, ben ateş etmelerini durdurdum abi ya. Adamlar kaçıyor. Tabi normal olarak kaçacak. Geç kaldım gene çünkü. Allah'ım hep benim başıma geliyor böyle şeyler. Ya Rabbim ya. Hızlı şekilde ilerle ya. Üf, adamlar resmen yedim kendimi. Ya ateş etme artık, istemiyorum, ateş etme. Verdin zararı zaten. Bir bina mı ele geçirdim? Kim görevlendirdim ki bir bina ele geçirmesi için? Allah Allah. Ha bunlar bizim kaçan birimler. Evet. Ha şunlara ateş edilsin mesela. Ya da yok. Şunlara. Evet şimdilik. Şimdilik ama. Sonra ateş etmeyin. İstemiyorum. Ateş edilse iyi olur. Hadi bakalım. Çok güzel. Bunları arkadan ateş edersek belki arkadaşlar biraz olsa zarar veririz. Şimdi ateş edilmesin artık. Düşman generali öldü. Tamam artık durun. Ateş etmeyin. Çok güzel. Bunların işi burada bitti. Hızlandırıyorum arkadaşlar zaman kaybetmemek için ve saldırıma başlayalım. Hadi bakalım. Başlık bozukları yeniden şöyle toparlayalım ve saldıralım. Bunlar da geri çekilmek istiyor galiba. Öyle gördüm sanki. Tamam az kaldı. Kesip biçiyor bizimkiler gene. Evet arkadaşlar. Gurur verici bir zafer. Bağdat bizim elimize düştü gene. Çok şükür ya. Bu sefer arkadaşlar Persler'e gösterdik ne kadar güç, güçlü, güçlü olduğumuzu. Evet. Şimdi. Evet. İran. Ne diyorsun? Senden bir barış anlaşması imzalayalım mı? Hı? Sen bana bir de teknoloji ver. Aa, bu teknoloji istemem. Sen bana şunu ver. Gel normal bir barış anlaşması imzalayalım hadi. Tamam işte. Ha? Bitti. Bu kadar kolay. Yani. Evet arkadaşlar. Savaş bitmiş bulunuyor. Ticari anlaşma yapabilir miyim diye düşündüm ama yok, yapamıyormuşum. Oo. Bayağı dışarıda, daha doğrusu bizim bölgemizde askerleri varmış. Gördüğünüz gibi sınıra gönderildi arkadaşlar. Bence iyi bir karar aldım. Neden? Böylelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi sınıra topladım düşmanlarımızı. Şimdi benim um, ilgimi çeken Dagestan'da Perslerle müttefik mi? Evet arkadaşlar, İran'dan daha dost bir millet. Tamam, sorun değil. Şimdi burada arkadaşlar bu ordumuz bulunuyor. Burada biraz bir askerimiz bulunuyor. Burada da biraz bir askerimiz bulunuyor. Evet. Şimdi bu ordumuz burada kalsın ama birkaç birim burada arkadaşlar dağılacak. Evet. Bu paşamız bu toplarla, daha doğrusu dur bir, burada top var mı? Yok. Tamam, bu toplarla o zaman arkadaşlar bu paşamız doğru Yerevan'a. Neden Yerevan'a gönderiyorum arkadaşlar?
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Çünkü benim amacım Dagestan'a savaş açmak olacak. Çeçeni, Çeçenistan'ı ele geçirmek için. Um, burada ama arkadaşlar bu aşağıda bu bir ordu lazım. Düşman ordularına karşı kendimizi savunmak için. Onun için arkadaşlar bunu da, bu paşamızı da Bağdat'a gönderiyoruz. Evet. Şimdi burada hemen bu iki önemli binayı inşa edelim. Tamir edelim daha doğrusu. Hepsini tamir edelim elimizde imkan varken. Evet. Ve arkadaşlar ikinci savaşımıza gelelim. Bayağı yakıp biçmişler burayı ya. Tamam, önümüzdeki tur elimize para geçti mi yeniden tamir ederiz binaları. Şimdi acaba otomatik mi yapsam yoksa kendim mi yönetsem?
Yerleşim yeri kuşatıldı.
Şimdi şöyle, düşmanın piyadeleri var. Bizim de cemaat yeniçerilerimiz var. Yani burada belki çok kayıp verebiliriz eğer ki doğru hamle atılmazsa. Topları arkadaşa düşmanın üzerine atış etmesini emrederiz. Ve düşmanın bize doğru gelmesini sağlayabiliriz. Onun için az kayıp verebileceğimizi düşünüyorum. Evet, düşman bize gelene kadar zaten bir sürü kayıp vermiş olur. Biz de arkadaş o zamana kadar düşmana kanatlardan yükleriz ve beylik yeniçerileri de arkadaşlar düşman ateş eder ve böylelikle orada az kayıp vererek arkadaşlar zaferi almış bulunuruz. Evet, güzel bir taktik değil mi? Galiba güzel bir taktik. Evet arkadaşlar. Bir arkadaşımızın yorumu aklıma şu anda geldi. Çok önceden yazmış arkadaşımız. Diyor ki abi tek cemaat yeniçerilerine oynayan tek e, oyuncu sensin galiba demiş. Haklı olabilirsin kardeş. Bana göre ama cemaatler çok güçlü birimler arkadaşlar. Tamam, şimdi belki mesela neydi onların isimleri? Nizami Cedid'le karşılaştıramayız. Belki Nizami Cedid'de arkadaşlar belki um, cemaatlerden veya Beylik Yeniçeri tüfekçilerden daha güçlü olabilir. Evet. Ama arkadaşlar kesin bir şey var.
Şu anda cemaat yeniçeri sadece uygun ve başka birim elimizde maalesef yok. Um, biraz daha güzel ateş etseydin daha güzel geçerdi ya. Şimdi cemaat yeniçerilerinin bir kısmını arkadaşlar sol kanata gönderiyorum. Bir kısmını merkezde tutsam mı diye düşünüyorum. Yok, tutmayacağım. Paşamız sahiden nerede? Biraz öne alalım. Hızlandırıyorum zaman kaybetmemek için. Toplar inşallah yeniden dolar. Düşman yaklaşmadan daha. Şöyle şunları biraz daha öne alalım. Çok güzel. Yeniden ateş edildi. Şöyle gelinsin. Evet. Bunları da alalım arkadaşlar. Şöyle. Bunlar ne yapıyor burada? Beni ilgilendirmez. Toplar bir daha ateş edecek ama buraya bu sefer. Evet. Bizimkiler burada ateş etmeye başladı. Fazla kayıp verebileceklerini bilmiyorum ama göreceğiz. Cemaatler direkt saldırsın. Bunlar hızlı ilerlesin burada. Saklanmak değil amaçlar saldırmak. Tamam, çarpışmaya başladık düşmana karşı. Uzun menzilden şimdilik. Hadi bakalım, bunlar ateş edecek mi yoksa daha beklemede mi? Yok, artık ateş etmesin. Biz ne kadar kayıp veriyoruz? Fazla değil. Onlar ne kadar? Onlar bayağı bir kayıp vermiş. Çok güzel. İyi gidiyor şu anda gerçekten de çarpışma. Gerçekten az kayıp vereceğiz böyle giderse arkadaşlar. Evet. Düşmana kanatlardan yüklendik gördüğünüz gibi. Şunlara ateş edilebiliyorsa bir sefer ateş edilsin. Daha başka istemiyorum bir şey. Doldurdunuz mu? Hadi bakalım. Düşmana burada saldırmadan bir sefer daha ateş edilsin. Çok güzel. Tamam, saldır. Evet, düşman burada. Tamam arkadaşlar. Ki iyi ki savaşı kendim yönetmişim. Çünkü gerçekten çok az kayıp vererek burada zafer aldık. Bu beni mutlu etti ya. Vallahi çok güzel oldu. Gurur verici bir zafer Osmanlı Devleti için. Osmanlı topraklarına yeniden bir bölge kattık arkadaşlar. Yakut Paşa olarak. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi fazla kayıp veremediler arkadaşlar. Çok güzel.
Bayrağı çekin.
Çok güzel. Şimdi arkadaşlar amacımız ileriki zamanlarda Dagestan'ı ve kaybettiğimiz bölgeyi Löve'yle geçirip arkadaşlar Ruslar'la barış anlaşması imzalamak. Evet. Gittikçe güç topladık. Ve güçlendik.
Şimdi buradaki ordumuz takviye almış olması lazım ya da alacak daha. Alacak, evet. Burada tamir imkanımız yok. Bir şey tamir edemiyoruz. Tamir etsek de fena olmaz. Birkaç tane top arkadaşlar üretsek çok güzel olur bence. Araştırmalar. Tamam tamam. Güzel. İyi o zaman bu tura atlayalım arkadaşlar. Önümüzdeki tura geçelim. Güzel.
Karanlık benim pelerinimdir.
Yeniden toparlandık. Yeniden güçlendik arkadaşlar. Fransızlar şu anda Stuttgart-Württemberg bölgesinde. Evet. Avusturya şu anda Prusya'nın bölgesinde bulunuyor. Yani München'de. Ama amacı ne belli değil. Keşke München'i ele geçirebilseydi. Evet. Allah uykum geldi ya. Vallahi. Yok oyundan değil arkadaşlar. Oyun güzel de. Geç saat şu anda. Saat dört. Sabahın dördü diyebiliriz. Neden? Çünkü arkadaşlar sabah namazı var. Onun için bekledim böyle. Polonya, Litvanya. Ne diyorsun? Aa, ne oldu? Bir de para üstüne veriyor. <laughs> Ya, bizden ticari anlaşma yapmak güzel değil mi senin için? Tabii. Çünkü tüm ticari yollar şu anda benden geçiyor sayılır. Yani. Um, onları durdurmam lazım. Evet, onları durdurmam lazım. Aha. Vallahi billahi de arkadaşlar düşman bize fırsat verdi. <laughs> Kendi bölgemizi geri ele geçirmek için. O bölgeyi ele geçirdikten sonra arkadaşlar tamam. Barış anlaşması imzalanıp bu konu burada bitecek. Ruslara karşı artık devam savaşmak istemiyorum. Ama baktık devam savaşmak istiyor. O ayrı konu tabii ki arkadaşlar. Evet. Eğer ki Ruslar karşı savaşımız biterse ileriki zamanlarda arkadaşlar Fransızlara, Hollanda'ya, Polonya, Litvanya'ya, Prusya'ya ve başka milletlere karşı Avrupa'da savaşabiliriz. Oo, çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar burada okul mu varmış? Aa, bak bak bak, benim gözümden kaçmış bu. Böyle şeyler iyi değil. Hemen bozuldu arkadaşlar. Acaba aa, tüh, otuz bir tur. Arkadaşlar otuz bir tur biraz fazla. Aa, bu otuz birinci bölüm, bir de otuz bir tur. <laughs> Şansa bak.
İradenizin aracıyım.
Um, şimdi kaç? yirmi üç tur. Olsun artık. Tamam, sorun değil. Artık başlayalım yavaş yavaş çünkü.
Evet.
Mansur yok olmuş. Evet, yeni birimle yetiştirilmiş. Arkadaşlar hemen doğru buraya görevlendiriyorum.
İleri marş.
Şimdi istersek devam edebiliriz. Ah, cami yıkmışlar be.
Hazırlanın. Birlikleri savaşa hazırla.
Saldıralım, bunları yok edelim.
Zafer.
Evet, özellik kazandı. Vallahi billahi de şehri ele geçirebiliriz. Evet, çok güzel. Yine araştırmalar arkadaşlar bitti. Bunu araştırmak istemem ama şu anda uygun zamanım. Evet, her şeyi araştıracak.
Bayrağı çekin.
Yeteri kadar okulum var. Evet, pes et.
Kuşatma başlasın.
Vallahi pes de etti. Ve arkadaşlar istediğimiz şehri yeniden ele geçirdik. Fazla bir şey yapmadan gördüğünüz gibi.
Hazırım.
Güzel. Şimdi burada arkadaşlar bir Ruslarla konuşalım. Bak Rusya, benim sıkıntım kalmadı senden. Gel bir barış anlaşması imzalayalım. Gel öyle bir barışalım. İnanılmaz ya. Vallahi billahi de inanılmaz arkadaşlar. Bu ne ya? Kabul etmiyorlar. Neden kabul etmiyorsunuz? Neden? Söyleyin bana. Bunlara saldırsak güzel olur. Evet. Hadi bakalım. Bunları aradan çıkalım.
Hazırlanın onları.
Belki barış anlaşmasını şimdi imzalarlar.
Marş.
Ne? Yapma.
Geri dönün.
Abi ben burada yeneriz diye düşündüm. Ya git ya. Üf, gereksiz yere sorun yaşayacağız şimdi. Üf. Bak gel, anlaşmayı kabul et. Uzatmayalım. Al. Haydi. Şimdi hadi bana burada saldırırsa. Sorun değil, gönüllüler var. Biraz burada asker yetiştiririz. Düzelir. Burada arkadaşı bu binayı tamir edelim yeniden. Aa, orada ben yenilgiye uğramam diye düşünüyordum. Otomatik keşke savaş yönetilmeseydi ya. Tüh. Sorun değil. Evet. Şimdi arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Çünkü maalesef vaktimiz doldu. Evet arkadaşlar, doğru duydunuz. Vaktimiz doldu. İnşallah bu bölüm arkadaşlar hoşunuza gitti. Önümüzdeki bölüm arkadaşlar
Savaşa hazırlanın.
Allah izin verirse burada birkaç bölgeyle geçirmeye çalışacağım. Unutmadan arkadaşlar buradaki kışlayı tamir edelim. Oo, bu kışlanın daha büyük modelini inşa edebiliriz ama şu anda lazım değil galiba. Sahi ne araştırıyor şu anda? Bu Konya'da bu araştırılıyor değil mi? Dur bunu iptal edip ama bunu inşa etmemiz lazım. Burada devam araştırma ettirmek için. Evet, devam ettirmek için. O zaman burada inşa edelim. Uygun. Um, geri kalan parayla da ne yapsak? Birkaç okul büyütelim. Yükseltelim seviyesini. Mesela bu okul arkadaşlar. Böylelikle araştırma hızını yükseltmiş oluruz galiba. Evet.
Tamam arkadaşlar, önümüzdeki bölüm Allah izin verirse savaşmaya devam edeceğiz Ruslara karşı. Ve arkadaşlar buradaki hata inşallah bize çok kötü mal olmaz gerçekten de. Bunu tamir edebiliyoruz mu? Yok. Tamam, sorun değil. Ve arkadaşlar burada cami inşa edelim. Evet, unutmadan. Ve burada eğer ki bu ordu yok olmazsa buradan arkadaşlar bu orduyu yok etmek için bir şeyle yapacağız ya da Kiev'e doğru devam edeceğiz. Tabi ordu yok olursa. Kiev'e ele geçirip barış anlaşması sunacağım gene Kiev'i Ruslara verip arkadaşlar. Çünkü Ruslar karşı gerçekten savaşmak istemiyorum artık. Evet. Tamam, her şey bu kadardı galiba arkadaşlar. Evet. Bu sefer Bağdat'ta bitirin bu bölümü. Bir dahaki bölümde arkadaşlar görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.